Merhaba arkadaşlar. Bugün bir hediyelerim var. Yılbaşı hediyeleri. Bu da öğretmenim yazdı. Arkasında da bir Sevgili Denizciğim, yeni yılın kutlu olsun.
Oku bakalım Deniz.
Yeni yıl istediğin isteğin gerçekleşmesi mutlu yıllar Nilüfer Ömeroğlu. Evet, şimdi ilk önce bunu mu açayım?
Evet, onu aç oğlum.
Acaba bunda ne var? Ay, İnek. Tahmin etmiştim ama.
Bir de ona bak.
Bıçakla aç.
Hayır hayır. Açma yeri var anneciğim, oradan aç. Bak köşeye git, köşeye, oraya değil. Deniz bak şuradan. Şuradan tut.
Ay yazık öğretmen ya. Sizin markete mi oradan
Şimdi bundan da bir. Oh.
Ne Deniz o?
İlk defa değişik bir hayvan oldu.
Aa, bunun bizim televizyonda videosu vardı.
Evet. Şöyle bakalım bakalım.
Şimdi kolye.
Tamam. Şimdi videoyu bitirelim oğlum.
Ya baba çok.
Devam mı etsin? Tamam. Şunu tut bakalım.
Bunları bir kenara koyalım.
Tamam. Dur bakalım.
Evet. Anne sen de
Bunu kim gönderdi?
İyi.
Oo. Neler var? İçecekler, cipsler. Bu ne? Oh, yelek var.
Oy. Oy.
Fıstık. Aa, Deniz'in en sevdiği fıstıktan.
Bunda kıyafet.
Evet.
Oo.
Bak. Oo, çikolata da var.
İyi. Bir sürü şeyimiz var.
Evet. Daha burada da var. Bunun bir
Hüseyin.
Heh.
Çekin amcanın çekme.
Tamam. Amcana teşekkür edersin. Bunun biri dedenin. Hangisi dedeninki ya?
Oğlum açma öyle. Dedenin onlar.
Dur.
Şey yapma.
Bakalım bakalım. Bunun bedenine. Aa baba, bu senin. Bak bu dedenin. Dedene ver bunu. Dede güle güle kullan de.
Dede güle güle.
Sağ ol oğlum. Onu içine koydun mu?
Oo, bez çanta da var.
Uy, çok ağır.
Bunu da babaannene mi versek ki?
Oo.
İçecekler.
En çok ben bunu beğendim ya.
Baba şunu da alabilirsin. Hangisini beğenirsen bak.
Al işte ya, sen beğendin al.
Fark etmez. Oh, bu ne?
En çok bunu beğendim baba.
Bu da tişört X large. Hangisini beğendin? E, öyle mi? <laughs> Tamam.
Sen
Yeter mi? Beğendin mi hediyelerini?
Daha ne varmış? Açalım.
O yelek de güzelmiş. Tam bana göre bu.
Videoda görsünler.
Bunu sana da bu. X large.
Ben bunu yemem ki.
Bizim yeleğimiz var.
Bak şimdi
Sen babamı versen babamın yeleği yok.
Veren mi? Bunu sen mi bulursun?
Kullansın baba.
Ha.
Sıcak tutar ya da sen giy.
He?
Bir şey.
Tamam, amcaya teşekkür et.
Bu.
Dur. Bitir şunu.